Nasılsınız? Bugün birlikte cupcake yaparak renkleri öğrenmek ister misiniz?
Uh-huh.
Harika, o zaman başlayalım. Mor kek yapabilir misin Dina?
Uh-huh.
Pişirme zamanı.
Uh-huh. Uh-huh.
Mor bir cupcake. Hadi şimdi de sarı bir cupcake yapalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Sarı bir cupcake. Henüz değil Dino, daha fazla cupcake yapmamız lazım.
Huh? Uh-huh.
Hadi mavi bir cupcake yapalım.
Uh-huh.
Hayır Dino, o renk yeşil. Biz mavi bir cupcake yapmak istiyoruz.
Uh-huh. Uh-huh. Huh? Uh-huh.
Harika iş Dino.
Uh-huh.
Hadi yeşil bir cupcake yapalım.
Uh-huh. Uh-huh.
Aferin Dino, bugün bir sürü renk öğrendik.
Uh-huh.
Ve çok lezzetli cupcake'ler yaptık. Biraz almak ister misiniz?
Uh-huh.
Pembe, mor, sarı, mavi, yeşil. Nefis görünüyorlar. Hadi yiyin.
Uh-huh.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Dino, merhaba Dina. Nasılsınız? Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? Harika. Ne yapacağımızı biliyorsunuz. Dino tuşunu çevirelim ve bugün ne öğreneceğimizi görelim. Güneşli bir gün. Hem yeni bir şeyler öğreneceğiz, hem de oyun oynayacağız. Bakalım Dino tuşu bugün bize neler öğretecek. Bakın, şekiller butonu. Bir sonraki yuvanın nerede duracağına bir bakalım. Trenleri kullanacağız. Peki nerede kullanacağız merak ediyorum. Anladığım kadarıyla şekilleri öğrenmek için trenleri parkta kullanacağız. Pekala dinozorlar, trenleri yönlendirmek için uzaktan kumandalar kullanacağız. Ne kadar havalı! Turuncu uzaktan kumanda Dino için ve mavi uzaktan kumanda Dina için. Pekala dinozorlar, gördüğünüz gibi mavi ve turuncu trenler orada. İlk şeklinizi yapmaya hazır mısınız dinozorlar? Tamamdır. Dino, neden başlamıyorsun?
Huh?
Vay canına, harika Dino. Bir daire şekli yaptın. Hadi başka şekilleri de deneyelim.
Uh-huh.
Tamam. Tamam Dina, hadi artık başlayalım. Bakın, bu bir üçgen şekli. Dina, başka bir şekil daha yapabilir misin? Tamam, devam edelim o zaman. Tebrikler Dino ve Dina. İki tane kare şekli yaptınız. Tebrikler Dino ve Dina. Bugün 3 farklı şekil yaptınız. Bu şekillerin neler olduğunu hatırlıyor musunuz? Bir daire şekli, bir üçgen şekli ve iki kare şekli yaptınız. Harika iş çıkardınız arkadaşlar. Gelecek sefere görüşürüz.